Tuborg var sırada.
Tuborg son dönem hacmin arttığını görüyoruz grafikte. 24 lira seviyesine dikkat edelim. Eğer geri çekilmelerde bu seviye destek olmaya devam ediyorsa yukarı yönlü hareketin devamı beklenebilir. Çünkü burada gördüğünüz gibi son dönemde bu bölgeyi geçmekte zorlanmış. Geçtiğinde de zirve gelmiş zaten. Eğer geri çekilmelerde 24 lira üzerinde kalabiliyorsak yeniden yukarı hareket etmesi, zirvesini geçmesi beklenebilir burada da.
Peki. Akiş Gayrimenkul var.
Burada son dönemde gayrimenkullerde ciddi bir hareket var ama bu hisseye yansımamış. Yani Haziran'da yansımış ama son dönemdeki, son haftaki hareket hiçbir şekilde yansımamış. Burada direnç olarak nereyi görüyoruz? 3.10'lar civarını görüyoruz aşağı yukarı. Hareket geldiğinde bu seviyeyi geçemiyorsak dönüp burayı 2.90 civarını kırmasını bekleriz. 2.90 altında da nereye kadar devam edebilir? 2.70'lere kadar geri çekilme hareketi devam edebilir. Eğer 3.10'lar üzerinde kalabiliyorsak gayrimenkul hareketine ayak uydurup yeniden yukarı doğru 3.30'lara doğru hareketlenmesi beklenebilir bu hissenin de.
Peki. Koza Altın var.
A olan değil mi? L değil.
Koza Altın.
Koza L o zaman, tamam peki.
Hı hı.
Temettüden sonra burada gördüğümüz gibi temettü hareketinden sonra ciddi bir geri çekilme oldu. 155'leri destek yapmaya çalışıyor, 155 civarını. 155 civarı üzerinde kalabiliyorsak bir miktar yeniden yukarı tepki görebiliriz bilançoya beklentisiyle. Ama 155 lira seviyesi üzerinde tutunamıyorsak kısa vade beklenti bitti denebilir artık. Zaten çok uzun zamandır temettü vermesi bekleniyordu. Bunu da verdi. Eğer 155 lira seviyesi üzerinde tutunamazsak geriye doğru 140'lara doğru bir geri çekilme beklemek mümkün burada da. Ne zaman yukarı tekrar döndü diyebiliriz? 170'ler civarının üzerinde tekrar kapanış yapmaya başlarsa 180 sonrasında da 194 civarını hedef alabiliriz burada da.
Peki. Bize çokça gelen, neredeyse her yayında gelen hisselerden biri Petkim.
Petkim burada 9-10 lira civarı direnç oraya takılmış zaten. Düzeltmesini de yapıyor şu anda. Geri çekilmede 8.70'ler civarına dikkat edelim. Eğer 8.70'ler üzerinde kalabiliyorsa yeniden 9.10'lara doğru bir tepki görebiliriz. Aşması durumunda da hareketin nereye kadar 9.50-9.60 civarına kadar sürmesini bekleriz. Ama bu seviyeyi 8.70'i tekrar aşağı doğru kırarsak yeniden 8 lira civarına doğru geri çekilme bekleriz burada da.
Peki yine çokça sorulan hisselerden Ereğli var.
Ereğli de geçen hafta sonu paylaştığımızda yayında artık tepki verebilir 28'lere doğru demiştik. Geçen hafta boyunca bunu gördük. Hatta endeksi de taşıyan Ereğli oldu. Burada da 28 üzerinde dengelenme çabası var. Bilançoda yüksek bekleniyor, iyi bekleniyor Ereğli'de. Ama burada şunu düşünmekte fayda var. 28'ler üzerinde 28-30 bandında hareket olabilir bilançoyla ama bundan sonraki 3. 4. çeyrek bilançoları genel anlamda düşüş bekleniyor. Artık biz bu bilançoyu satın aldıktan sonra sürpriz bilançolar yoksa, gerçekten sağlam sürpriz bilançolar yoksa 3. 4. çeyreği satmaya başlayabiliriz. Bunu da dikkat etmek gerekiyor. Sonuçta beklentiyi alıyoruz, gerçekleşmeyi satıyoruz. Yani eğer gelecek bilançoyla 28-30 bandında kalamıyor ve kırılıyorsa Ereğli için en iyi bilanço dönemi şimdilik bir miktar askıya alınmış olabilir. 30 lira seviyesini geçemiyorsak da aşağı doğru yeniden bir baskı görmemiz mümkün olur burada.
Peki.